Hadi şunu izleyelim ya. İki videomuz var. Hadi go. Ondan sonra iş vakti. Osimhen'e mi dönecek buradan?
Berk abi büyük Fenerli ya.
Harbi büyük Fenerli ya.
İşlerini yaradık oğlum.
İyi bayramlar.
Bunları da yeneceğiz ki.
İyi bayramlar.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Huzur dolu bayramlar.
İnşallah hocam, inşallah.
Barış içinde bir bayram. Kardeşlik içinde bir bayram. Birlik ve beraberlik, dirliksiz. Birlik ve beraberlik içinde bir bayram.
Şimdi en çok neye ağlam? Beni en çok ne ağlattı? Ya bunu hep yasadım gerçekten. Alay ettiler, o gördüler, duydular mı oynadılar. Altı.
<laughs> Altı.
Ya ağlamıyorum ki. 3 olsun.
Ne oluyor?
3 olsun dedi, 2 geldi.
Ya benim fotoğrafına batat özlemek gerçekten. Ya ağlamıyorum ki.
Bunu hakem değilim ben galiba. Şu an çok garip hissediyorum.
Ben de şu an çok fransız kaldım.
Şimdi ya.
Biz ne izliyoruz abi ya? Badana
Olsun.
Ağlamıyorum ki.
Başar.
Oo.
Abla.
Ya.
Ben de tamamladım.
Ben de tamamladım diyor.
Tabii tabii.
Oğlum, bunların mavileri çok güzel oluyor lan.
En güzeli portakallı ya.
Evet, portakallı ya.
Sarısı da güzel.
Aa!
Ne diyorsun ya?
Beyblade.
Oğlum saç motoruyla çevirdi lan.
Oğlum mükemmel bir şey lan şu an bu. Ay.
What the fuck?
Ay. Arkaya dönüştü.
Ya ben bunu izliyorum, çok sarıyor ya. Bak.
Yakala.
DJ Ferdi Özkan.
Kargolar şeffaf.
Kargolar.
WoW derim mesela.
Ya.
Hastane, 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 hastane. Cepa Kent Park hastane. Kaptanım, bereketin hep bol olsun Camolokkom.
Bu gece büyük 31 var.
Szoboszlai ekranlarınızda. En fazla gollük pozisyon üreten, en fazla şut pozisyonu üreten, 3.
Pek yemedik bu arada.
bölgeye en fazla pas atan, sprint sayısı en fazla olan.
Yalnızca 2 saat süren bu muharebe neticesinde Macar ordusunun neredeyse tamamı imha edilmişti. Bataklığa saplanan Macar askerleri arasında Macar Kralı 2. Lajos da bulunuyordu. Kralları ölen Macarlardan geriye savunma yapabilecek hiçbir kuvvet kalmamıştı. Kanuni Sultan Süleyman ve ordusu buradan hareket ederek Macar başkenti Budin'e ilerlediler. Budin şehri hiçbir savunma yapmaksızın şehrin anahtarlarını Sultan Süleyman'a teslim etti. Böylece 526 yıllık Macar Krallığı yalnızca 2 saatlik bir muharebenin neticesinde Osmanlı Hakimiyetine girmiş oldu.
Lan nereleri nereleri almışız.
İbrahim Paşam sağ olsun ya.
Tarih deriz ya. O da asil duruyor lan.
Amin demem ya.
Yok yok.
Amin derim bu arada ya.
Abi aşk acısı mı çekiyorsun?
İdoldür mesela bu adam.
Harbiden ya.
İdoldür ya.
Unutamıyor musun? Abi abi abinizin amına koyayım.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen.
Harbiden kanka. Böyle bir ilişki ya.
Charlie'nin meleklerindeki
Kuştaşlardan ne çek?
Lan maçta değil mi ya bu?
Abi rahat ol ya.
Ya bizim yemekler.
Barış abinin video.
Nasıl yedin ya? Nasıl yedin? Hala oradayım ya.
Harbi
Ne yapıyor bu?
Bu Aliyan'ın koymadığı sahneler ya.
Kola yumurta mı?
Ay iğrenç.
Ya saçmalama ya.
Abi saçmalamayın harbiden.
O var ya, o var ya.
Şeyini çıkarırsınız Nimet kanka bu ya.
Saçmalamayın ya. Hayır ya.
O var ya şifadır şifadır o.
Nesi şifası oğlum, tavanın haline bak.
Onu yedim mi hastalık hastalık kalmaz.
Mahvettin oğlum sen yumurtayı mahvettin.
Oğlum bunlardan
Hastalık kalmaz.
Abi 10 numara
Ölürsün çünkü hastalık kalmaz ama. Evet.
Harbi 10 numara mal da. Bunlarda hastalık falan olmuyor mu ya? Çıkmıyor bu korona gibi bir şey bunlarda.
Abi bağışıklık oluyor artık bir yerden sonra.
Onlar da kapalı özellik ya.
Koronaya birebir abi.
Evet evet o kadar zararlı şey sonra muhtemelen bağışıklık olur.
Harbiden ustam şifa dağıtmış ya.
Bağışıklık oluyor Bu sana bir şey değil mi? Sağlıklısını yedirsen hasta olur. Niye biliyor musun? Garip de. Vücut der ki bu ne amına koyayım?
Öf.
Yasaklanan kokola reklamı.
Güzel gözüküyor.
Yapmış ya.
Aha gene geldi.
<laughs>
Der ki oğlum ye biraz daha, şu baklavadan bir iki lokma daha ye.
Harbi ya.
Eline sağlık teyze, çok güzel olmuş. Ben oruç muydum ya?
Poğaçanı dallayarak çıktı ya.
Bir şey alamadım lan ben.
Boş ver ya.
Aha Barış abi.
Ya.
Barış abi.
Ya
Lan bir dakika Barış abi. Dur dur Allah lütfen.
Bak Allah aşkına bu Kerim abi tamam anladık.
Baba, bu adam Bu adam
Biz anladık.
Yapmayın.
Evet.
Çok garip. Arada bir denk geliyoruz yayınlarına da çok garip ya.
Çok garip bir adam ama eğlenceli ya. Çok garip ama.
Yok, ya.
Bu adamın Bu adamın derinine inmek lazım.
Baba yok. Yani bu adamın çocukluğuna inmek lazım. 5 dakika izleyince kafa falan kalmıyor zaten.
Evet.
5 yok abi 5 dakika bir insan
Yani şu adamın evine bir ziyaret geldi mi bu arada? Zamanında Testo'dan.
Allah'ı ziyaretim ya.
Yakında gelir o zaman.
Ya.
Bir gitsin bir gör, merak ediyorum. Çok çekti mi zamanında?
Nasıl yani gelmiş?
Oğlum ya da, hatta adam dayak yemişti, onun yanına gitmişlerdi.
Aa.
Aa hatırladım lan galiba.
Peki bu adamın adı neydi?
Merak ettim.
Paladayı mı ne diyorlar bu?
Paladayı.
Paladayı ve evlatları.
Palo Baba onu da ziyaret ediyor. 4 ay önce.
4 ay önce. Yani çok bence izlemeye gerek yok da bir garip ya bu. Çok garip bir adam.
Yok ya.
Muhabbeti falan çok.
Allah pişmanım, affet beni.
Şey bu? Ona emir ver.
Ben hepinize şaka yaptım. Size iPhone 16 Pro Max vermeyecektim. Takipte kalın diye yaptım.
Ya.
Komutan ya. Harbi ya.
350 lira mı bu?
Evet.
350 lira başlayacaksınız.
Evet.
Biz 400'e yuvarlayalım onu.
Vallahi bağışın miktarı olmaz ama sizin böyle niyette çok sevimli bir durum sezmedim ben.
Bu arada orada harbiden 350 TL'den bahsetmiyor değil mi? Buna bakacağım şimdi de. 350 TL'den bahsetmiyor değil mi?
TL'den Ya.
olabilir abi.
Nasıl?
Benim moralim bozuldu ya.
Anlamadım. 350 bin demiyor mu burada?
Yok abi.
Hayır direkt 350 TL.
Sen hangi sıfırları atıyorsun?
Bu hangi bağış organizasyonu?
Fenerbahçe'ye.
Hadi lan o Fener değil. Manyak mısın?
Mesut ol oğlum o.
Erzurumspor muydu?
Oğlum bu açan tamam Yanlış söyledi.
ya.
Yanlış söyledi. İtiraz et de yani yapmamışsınız gibi de yapma bu açan.
Fenerbahçe'ye yapmadım oğlum
Yaptınız oğlum, onu da yaptınız.
Yaptık.
Hayır Fener'e yapıldı da bu program Fener'inki değil ya.
Evet.
Tamam
değil ya, bu yardım Şey, yardım
değil. değil orası ayrı ya.
Niyette çok sevimli bir durum sezmedim ben.
Cenk Yıldırım'ın yanında Erzurum Spor yazıyor.
As başkanımın vardır bir bildiği.
Ne diyorsun ya sen?
Ya.
Baba baba.
Bu gol Muslera'ya yazar. Kapattığı köşeden gol.
Net Muslera'ya yazar ya.
Davinson'u çağırın da gelsin lan.
Ya şu yürüme şeklini değiştir oğlum.
Arkadaşlar
Hiç artık hayır ton atmasınız.
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Rahat olun.
Biz de
Sevdiğimden, bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi
Saç tıraşı manidar.
Sabah Barış abi video enerji toplarken.
Ay.
Çok iyi ya.
Bu ne lan?
Sen bunu görmedin mi?
Hayır.
İzle de gör.
Ben sosyal medyaya AFK kaldım. O gece.
Ya o pozisyonu açıklayamaz ya hayat boyunca.
Gülmedim.
Aleyküm.
Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral. Ne başın mı ağrıyor abi? Oğlum alıver getir kral abi, hem başının ağrısı gitsin.
Pas Abdülkerim'den.
Çekin.
Kalabalık geldik. Haydi Orkun! Orkun, Orkun,
Beşiktaş admini, benden izinsiz benim sesimi kullanmışsın. 24 saat içinde IBAN'ıma 250 bin lira geçiyorsun. Aksel'le yasal işlemlere başlayacağım, bilgin olsun.
Vizyona bak ya.
Bu olay doğru mu? Ben bunu gördüm ama.
Doğru.
Abi. Bu şu videoda Okan diye arkada ses geliyor ya. Bak biraz geri sar.
Evet onlar evet onda geliyor da. Yani ne olacak peki, bu mevzu ne oldu Ramos?
Ya Trollünü atıyor abi ya.
hiçbir şey olmaz abi, ne olacak ya?
Ha, trollünü atıyordur yüksek ihtimalle.
24 saat içinde IBAN'ıma 250 bin lira geçiyorsun. Aksel'le yasal işlemlere başlayacağım, bilgin olsun.
Selamünaleyküm. Abi ben Sivas Yusuf, bu bir sıkıntı varmış. Ben pazartesi öğlen saat 1'de parayı bekliyordum. Saat oldu 3'e çeyrek var abi. Ya bırak lan bu işleri! Otur bunu uyu lan nerede?
Şu ses.
Çocuk. Kim sesin güzel dedi acaba bu çocuğa ya?
Biri demiş.
Abi ne olmaz ya.
Bir insanla zorlansam da Ahbaplık edebilirim.
Bu çok iyi.
Ama Türkiye'mi sevmeyen bir insanla ahbaplık edemem. Asla. Yok böyle bir şey. Yok. Ve bu ülkede inandığı uğurlarda yarın yanağını, anasını, istikbalini feda edip ölen, inandığı uğurda ölen insanlara saygısızlık yapanı en başta yenilmez şövalyemiz, koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen bir insanla ahbaplık edemez.
Adam ciddi ya.
Asla. Yok böyle bir şey.
Mükemmel insandı. <laughs> Ya oğlum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada bu dünkü mevzuda ambulans bayağı geç geliyor. Öyle bir olay oluyor. Aşağı yukarı 40 dakikalık bir şey. Ben bugün öğreniyorum işte bunları.
Oha.
Evet 40 dakika bir şey. Zaten olduğu otelden Mağusa Devlet Hastanesi'ne gitmesi uzak bir yer değil çok. Bir de normal şartlar bilmiyorum Türkiye'de öyle mi? Yani Onu da daha yeni öğrendim. Bir festivalde halka açık olan bir yerlerde evet ambulans bulundurmak zorunda ama galiba otellerde de bu öyleymiş. Bir sağlıkçı bulundurmak zorunluluğu varmış. Tam emin değilim. Onu ben yarın bir öğreneceğim. Yoksa büyük sıkıntı. Ve Kıbrıs'taki
İlk müdahaleyi yapan doktormuş zaten.
Ben de şeyde okumuştum. 25 dakikada
İlk müdahaleyi yapan doktoru da şeymiş bu arada.
Orada mı yaptı ama?
Zamanında yardım ettiği öğrencilerden biriymiş.
Evet, kalp masajını yapan ilk kalp masajını yapan şeymiş. Paylaşım falan yapmış hatta. Kerim'in dediği gibi o yetiştirmiş falan yani.
O doğrudur.
Yani yurda gelmiş, orada telefonunu vermiş, yardım ettiği öğrencilerden biriymiş.
Destek olmuş bayağı bir. Evet. İhtiyacınız olduğunda bana ulaşın ne olursa olsun diye telefon numarasını vermiş zamanında.
Ya adam şey ya. Sen söyle. Tarafı olan bir duruşu olan bir adam. Nadir adamlardan yani. Öyle söyleyeyim. Ama işte sıkıntı. Sahnede yapılmış. Ondan sonra da işte o 40 dakika öyle olunca.
Ya 25 dakika ilk müdahale hak şeyi varmış normalde abi. 45 dakikada mı 40 dakikada mı ne gitmişler hastaneye. İlk 25 dakika çok önemliymiş.
Evet.
Bir tık sıkıntı ya bu durum.
Ben otelde çalışıyorum. Doktor Şah her otelin doktoru var. İşte orada da var mı? O zaman varmış. Ama olmamış demek ki. Madem öyle. Öyle bir pozisyon varsa. Neyse.
Koca yürekli yenilmez şövalyemiz Mustafa Kemal'i sevmeyen
Bu bütün otellerde doktoru bulmak zorunda ama çoğu pratisyen çalışıyor. Para gitmemesi için umarım görürsün Barış. Ya Kıbrıs'ta da bunu yapmazlar diye düşünüyorum ya. Zaten çok para kazanıyorlar.
Bu arada soruşturma açılmış abi.
Açılmış mı?
Otel de büyük bir otelmiş diye biliyorum ben.
Yani şey için genel olarak.
Adadaki en büyük otel şu an orası. Ben hiç gitmedim.
Evet.
Ama en yani bir altısı vardır o an.
Oo.
Altı yıldızı bile vardır öyle söyleyeyim.
Oha.
Evet.
Çok, çok taşşaklı bir otel diye biliyorum ben orası. Da yani evet. 58 yaşında gitmesi sıkıntı.
bir insanla ahbaplık edemez. Asla. Yok böyle bir şey.
Fotoğrafta her şeyi kullanmayın ama.
Adam kamera karşısında şov yapıyor. Bir de yapmış olduğu ekmeğin arasına ayran döküyor. Bunu var ya bunu.
Ne?
Bunu amına koyayım ağzından sikeyim.
Arkadaşlar ortalığı ayağa kaldırın. KNGL vs S2G maçı var.
Bak ya. 10.000 TL kanka.
Yapma ya.
10.000 TL'ye girdik bu arada, ben size söyleyeyim. 10K. Tamam arkadaşlar gel. Bu şeye gerek yok, anladın mı? Bu hareketlere gerek yok. Biz Real Madrid tribiyle gireceğiz. Ben inanıyorum ya takıma. Çok inanılmadı ya.
Bu ne oğlum?
Senin yediğin goller. Ya o kaleci kim ya?
Yapı varmış.
Adamlar bir de highlight yapmış amına koyayım.
Senin yediğin goller kanka. Senin yediğin goller. Valorant'ta çakışta koyalım. Ya bu üçe gitmedi. Bu üçe gitse.
Koymuştu ya. Koymamış.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Net söylüyorum. Next time geçeriz içinden. Ama anla ki yani anla ki. Harbi kalecimiz yapı var.
Bu bir net.
Bak
Abi. Muslera mı var?
Kerim'in gelen Kerim'in yediğimiz 23 golün 15'inde kaledeydi.
Kalenin direkleri götürmeye de o kaleye geçmeyeydi.
15'inden zaten 14 şutun 15'ini gol yedik.
Benim kaleciliğimi hatırlamayan var mı? Bak hatırlayan var mı?
Burak abi çok iyi kaleci bu arada.
Sen bu oyunda kaleci değildin ama.
Hangisindeydi işte o?
Bu oyunda mı kaleciydi?
Bu oyundu ya sanki.
Hayır
Ben de bu oyun gibi hatırlarım.
Bu oyun mu? No Fair Play mi?
No Fair Play oynamadım ben.
O kadar kaleci gerektiren bir şey de değildi ya. Bence bu oyundu.
Ben hatırlamıyorum. Chat daha iyi bilir. Kaymalı'da değil miydi? Pro'da mı oldu? FIFA değil miydi? Bilmiyorum ki. Lan oğlum sen kimsin?
Buydu ya galiba. Buydu diye hatırlarım ben.
Aptal. Orospu şimdi. Pardon. Kusura bakmayın. Bakarız ya, hallederiz, ısınırız, hallederiz. Çözeriz biz bu işleri. Hiç sıkıntı yapmayın.
Oo, Mülayim Bey hoş geldiniz. Maşallahınız var Mülayim Bey.
<laughs> Niye çöpte çıktı ama?
Abi böyle bu nasıl bir fikstür ya?
Bizim Tarzımız soft abi. Bu sene biz biz değiliz. Bu ne lan böyle?
Sen nesin ya?
Arabayı dedi niye? Daha iyi biliyordur herhalde, yanlış yoktur burada. Bu ne oğlum böyle?
Cengizhan. Yapma Cengizhan. Yapma Cengizhan ya. Vallahi.
Bak olay okey, olay çirkin. Tamam. Ama canım çekti lan baklava.
Ya
evet ya, o da ayrı mesele.
Yapacak bir şey yok.
Yapma ya bu saat. Neyse. İşte gör Ramos. İnsanların en azından dalga geçmiyor sadece.
Ben çakmışız diyorum ben.
24 puan.
Özür dilerim, öpeyim. Ya gürültü var. Allah Allah, çıktı git hadi.
Karbon maskesiyle Romanya mücadelesinde sakatlanmıştı. 15 Aralık'ta Başakşehir maçında kaşı yarıldı. 13 Şubat'ta Anderlecht maçında eli kırıldı. 22 Mart'ta milli maçta burnu kırıldı.
Osimhen'i özenmişler diye yorumladım ben bu maskeyi.
Yine Bu sakatlığın ardından da takımını yalnız bırakmadı.
Adamın burnu kırılmış.
Peki şimdi Fenerbahçe burada için şey isteyecek mi? İnceleme falan isteyecek mi? Niye maske öyle oynuyor diye.
Fenerbahçeli lan zaten adam.
Yok yani Galatasaray pardon. Orada bir şey oldu.
Ben bu adamı anlamıyorum. Bu adam nasıl nasıl Bu kadar şey yaşayabiliyor?
Osimhen için şey yaptılar ya zamanında.
Bu da çok garip bir olay ya.
Yok abi ben anladım. Zamanında Osimhen maske takıyor diye Fenerliler şey yapmıştı.
Ya bunlar ne ki ya?
Algı yapmışlar.
Ömer bunlar ne ki kanka? Boş ver, bunlar bir şey değil. Icardi aldatılıp çıkıp oynadı adam. Boş verin bunları.
O da doğru. O da doğru. Icardi'nin de öyle bir Evet.
oynadı abicim adam.
O da doğru. O Icardi de çok garip bir lavuk. Ya ben anlamıyorum bu ligde neler oluyor. Lig lig değil, lig harici her şey.
Ezel dizisi.
Ya oğlum.
Amin ya.
Ben.
Ay.
Her şeyden vazgeçerim Eyşan. Benimle gelirsen şimdi her şeyden vazgeçerim.
Benim vardı bu arada.
Hani tuzaktım.
Nasip olup da görmezsem o günü, ölürsem kurtuluştan önce, yani ki öyle de görünüyor. Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni. Şair beni bağışlasın. Karadeniz'de, Maçka'da, düz tarlada babamın yanına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda. Öbür yanımda kırkı çıkmadan ölen şehit Ayşe, çavdarın dibinde ama. Türküler, traktörler geçsin alt başından mezarlığın. Seyir aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su. Ulan ne jandarma ne de kuraklık korkusu. Yatacak, duyacak değiliz bu türküleri. Duyacak değiliz. Toprağın altında yatar ölüler. Çürür karadallar gibi upuzun. Toprağın altında sağır, kör, dil.
Annem babam bu mu? Tamam.
Yaşa kar gözüm sızlar, ne kalır
Ne oluyor anasını satayım, bir hayatımız kaydı 2 dakikada.
Çok sad ya.
gerisinde. Yaşa kar gözüm sızlar, ne kalır gerisi. Herkesin bir derdi durur içerisi, durur içerisinde.
Herkesin bir derdi var.
Çok güzel şarkılar ya.
Herkesin bir derdi durur içerisi, durur içerisi.
Hala güzel.
Doktorlardan ne bilir ciğerin acısını, ciğerin acısını.
Kralım tekrardan
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarisini, canımın yarisini.
gani gani eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Şey gibi ya böyle.